Uzay, son sınır. Yüzyıllardır insanlığın ilgisini çekiyor. Yıldızlara bakıp evrendeki yerimizi merak ettik. Uzay teknolojisi, evreni anlamamız için köprüdür. Uzayı keşfetmek için kullandığımız tüm araçları ve bilgileri kapsar. Basit teleskoplardan karmaşık uydulara kadar uzay yolculuğumuz olağanüstüydü. Her görev, her keşif, evren ve içindeki yerimiz hakkındaki anlayışımızı genişletiyor. Uzay teknolojisi sadece roketler ve astronotlar ile ilgili değil. İnsan zekasının sınırlarını zorlamakla ilgili. Temel sorulara cevap aramakla ilgili. Gelecek nesillere yıldızlara ulaşmaları için ilham vermekle ilgili. Uzay teknolojisi, insan merakının ve bilgi arayışımızın bir kanıtıdır. Evrenin derinliklerine indikçe, evren ve kendimiz hakkındaki anlayışımızı yeniden şekillendirme potansiyeline sahip sırların kilidini açıyoruz. Uzay yolculuğumuz hayallerle başladı. Eski uygarlıklar yıldızları gözlemledi. Takım yıldızları çizdiler ve gök cisimlerinin hareketlerini izlediler. Teleskobun icadı astronomide devrim yarattı. Uzayı her zamankinden daha uzağı görmemizi sağladı. yirminci yüzyıl, uzay çağının başlangıcını işaret etti. bin dokuz yüz elli yedide Sputnik bir, dünya yörüngesinde dönen ilk yapay uydu oldu. Bu başarı, Amerika Birleşik Devletleri ve Sovyetler Birliği arasında bir uzay yarışını ateşledi. Bu rekabet, roketçilik, malzeme bilimi ve iletişim teknolojisinde hızlı ilerlemelere yol açtı. bin dokuz yüz altmış dokuzda insanlık anıtsal bir dönüm noktasına ulaştı. Ay'a insan indirmek. Apollo on bir görevi dünyanın hayal gücünü yakaladı. İnsan zekasının ve işbirliğinin gücünü gösterdi. O zamandan beri Güneş sistemimizdeki her gezegene sondalar gönderdik. Evrenin derinliklerine bakan uzay teleskopları inşa ettik. Uzay araştırmalarımız gelişmiş araçlara dayanıyor. Uydular, dünya ve diğer gök cisimlerinin yörüngesinde dönen yapay nesnelerdir. İletişim, navigasyon, hava tahmini ve bilimsel araştırmalarda önemli roller oynarlar. Roketler, uzay araçlarını ve uyduları uzaya fırlatmak için kullanılan güçlü araçlardır. Newton'un üçüncü hareket yasası ilkesine göre çalışırlar, her etki için eşit ve zıt bir tepki vardır. Uzay istasyonları, dünya yörüngesindeki büyük, yaşanabilir yapılardır. Uzun süreli uzay görevleri için platform görevi görürler. Örneğin, Uluslararası Uzay İstasyonu, uzay araştırmalarında uluslararası işbirliğinin bir kanıtıdır. Bu teknolojik harikalar sürekli gelişiyor. Evreni keşfetmemizi ve içindeki yerimiz hakkında daha fazla bilgi edinmemizi sağlıyorlar.
Uzay araştırmaları uzak bir girişim gibi görünse de günlük yaşamımız üzerindeki etkisi çok büyüktür. Uzay teknolojisi biliyorsunuz iletişimi tamamen değiştirdi. Uydular, televizyon sinyallerini, internet verilerini ve telefon görüşmelerini kıtalar arasında iletir. Küresel konumlandırma sistemi uyduları, navigasyon, haritalama ve izleme hizmetlerini mümkün kılan hassas konum verileri sağlar. Hava durumu uyduları, dünyanın atmosferini izleyerek hava tahmini ve afet tahmini için önemli bilgiler sağlar. Manyetik rezonans görüntüleme gibi tıbbi görüntüleme teknikleri de uzay teknolojisindeki gelişmelerden yararlanmıştır. Uzay aracı için hafif malzemelerin geliştirilmesi, havacılıktan spor ekipmanlarına kadar çeşitli sektörlerde uygulamalara sahiptir. Uzay teknolojisinin etkisi bu örneklerin çok ötesine uzanıyor. Modern yaşamın neredeyse her alanına çoğu zaman farkında bile olmadığımız şekillerde dokunuyor. Geleceğe baktığımızda uzay teknolojisinin olanakları gerçekten sınırsız görünüyor. Bilim insanları uzayda daha uzağa ve daha hızlı seyahat etmemizi sağlayacak yeni uzay aracı ve tahrik sistemleri geliştiriyor. Bir gün Mars'ta veya diğer gezegenlerde koloniler kurabiliriz. Uzay madenciliği bize değerli kaynaklar sağlayarak dünyadaki kaynakların tükenmesini hafifletebilir. Uzay turizmi hızla gerçeğe dönüşüyor. Sıradan vatandaşlara uzay yolculuğunun harikalarını deneyimleme fırsatı sunuyor. Uzay tabanlı güneş enerjisi, gezegenimiz için temiz ve sürdürülebilir enerji sağlayabilir. Bunlar, uzay teknolojisinin dönüştürücü potansiyelinin sadece birkaç örneği. Keşfetmeye ve yenilik yapmaya devam ettikçe, uzayın harikalarıyla şekillenen bir geleceği bekleyebiliriz.